Bir e-ticaret siteniz var. Bu WooCommerce alt tabanlı da olabilir. Aslında WooCommerce alt tabanını kullanmadan da olabilir. Yani bir internet siteniz var. Orada ürünlerinizi tanıtıyorsunuz. Ziyaretçiler ürünlerinize fiyat teklifi vermesini istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaklar? Ürünlerde tabii ki bunu belirtmek lazım. Ücretsiz bir eklentiyle bunun da çözümünü bulduk aslında. Gayet kullanışlı ve kolay. Türkçe dil dosyası da var zaten. Contact Form 7 ile birlikte yapacağız bunu. İki eklenti birbiriyle bağlantılı. Onu söyleyeyim baştan tabii ki. Nedir bu eklenti? Hemen incelemeye geçelim arkadaşlar. İncelediğim eklentinin WordPress kütüphanesindeki sayfası arkadaşlar. Bu İngilizcesi, hemen Türkçesine bakalım. WooCommerce ve Elementor için teklif isteyin, teklif alın butonu, ürün sorgulama formu, açılır penceresi, ürün teklifi. Bu sayfaların linkleri videonun açıklama kısmında oluyor. Lütfen girin, bakın, inceleyin, okuyun arkadaşlar. Ücretli ve ücretsiz sürümü arasındaki birkaç tane önemli özelliği çıkardım. WooCommerce teklif isteyin temel özellikleri ama göze çarpan tabii ki belli başlı özellikler var. Şimdi önce ücretli sürümde olanlar, bir kere Elementor özelliği, yani Elementor uzantısı ücretli sürümünde var arkadaşlar. Ücretsiz sürümünde Elementor'da öyle bir uzantısı yok. Onu kullanamıyoruz. Artı belirli ürünlere buton eklemek istediğinizde yapamıyorsunuz. Bunu da ücretli sürümünde yapıyorsunuz. Yani şu şu ürünlerde olsun ama bunlar da diğerlerinde olmasın diye yapamıyorsunuz. Ya işte öne çıkan ya da bütün ürünlerde falan diye seçenek var. İkisinden birisini seçiyorsunuz. Üçüncüsü ise fiyatı gizleme özelliği de ücretli sürümünde. Normalde fiyat olayını kaldırıp yalnızca fiyat ver teklifi koysak daha güzel olur. Ama ücretli sürümünde tabii ki bu özellik. Ücretsiz sürümündeki artıları ne? Birincisi zaten en başta söylediğim gibi Contact Form 7 ile çalışıyor arkadaşlar. Sitenizde eğer Contact Form yoksa bunu kullanamazsınız. Bu eklentiyi kullanamazsınız. Geliştiricinin diğer formlarla büyük bir ihtimalle eklentisi var. Onlara da bakmanız lazım. Bu yalnızca Contact Form 7 ile çalışıyor. En büyük özelliği kısa kod olması arkadaşlar. Kısa kodların olması demek sitemizde mesela blog sayfalarımızda, yazılarımızda paylaşabiliriz. Onu da zaten göstereceğim. Artı widget olarak da paylaşım yapabiliyoruz, gösterebiliyoruz. Ayrıca ürün başlığını gösterme özelliği var arkadaşlar. Ürün başlığı şunu demek istiyorum. Mesela hangi üründen teklif istendiğinde ya da teklif verildiğinde o ürünün başlığını size e-posta olarak geliyor. Bu da güzel bence. Çünkü bu sefer kafa karışıklığını çıkarmış olursunuz aradan. Hangi ürüne teklif istendi, teklif verildi falan. Bu otomatikman ortadan kalkıyor. Bunu yalnız kısa kodunu Contact Form 7 kodunun içine yapmamız lazım. Onu göstereceğim zaten. Bunlar da ücretsiz sürümde olan özellikler. Bence yeterli. Aslında buna benzer teklif al, teklif ver butonları, eklentileri birkaç tane daha var. Onları da inceleyebilirsiniz. Bu benim şu an ilk incelemesini yaptığım eklenti. Şimdi ben tabii ki test sitemizde uyguladım. Hemen onları da bir göstereyim kısaca. Sonra da eklentinin kurulumuna falan geçeriz. Şimdi test sitemizde bu normalde benim internet sitem ama şu an Lokalde de tabii ki yedeği de var arkadaşlar. Her zaman söylüyorum yedekte çalışın diye. Yedekte de çünkü güncellemelerde falan ilk önce lokal hostumda deniyorum. Ondan sonra da normal aktif sistemde güncellemeleri, işte yedeklerini aldıktan sonra güncellemelerini yapıyorum. Ya biraz garanticiyim o konuda. Çünkü tekrar bunlarla uğraşmak etmek falan bayağı uğraştırıyor. Şimdi eklentiyi kurduğunuzda WooCommerce'te tabii ki bağlantılı olduğu için bakın fiyatların altında teklif al, işte bunu Türkçe'ye çevirdim. Teklif al butonu çıkıyor. Şimdi kontak formda güzel yanı, kontak formda istediğiniz kadar form oluşturabilirsiniz ve bunları özelleştirme imkanınız da var. Birazcık HTML. Gerçi bilmezseniz bile artık yapay zekalarda bile yazdırabilirsiniz. Ben mesela bir tane yapay zekada yazdırdım. Formu oluşturdum. Kodlarını aldım ve ekledim. İşte ortaya bir şeyler çıktı sonuçta. Şimdi teklif al butonuna bastığınızda işte şu fiyat olmasa mesela, yani şu fiyatı gizleyip yalnızca teklif al butonu olarak gösterse güzel olurdu. Teklif al butonuna bastım. Bakın bize, yani benim şu an yapay zeka ile yaptığım bir form bu. Böyle bir form çıkıyor. Burada bakın ürün ve hizmet adında hangi ürünün üzerinden size ulaşıldığını, e-posta atıldığını, teklif istendiğini ya da teklif verildiğini böyle bu şekilde görebilirsiniz. Bunların testlerini yapacağız. Bu şekilde form çalışıyor yani. Ana sayfamızda işte bütün ürünlerde bakın şimdi bütün ürünlerde çıkıyor. Aslında işte hani farklı birkaç tane belli başlı ürünlerde yapabilsek güzel olur. Bir de widget olarak var. Şimdi widget olarak var. Onu da göstereyim. Artı yazı sayfamızda mesela yazı sayfalarımızda da paylaşabiliyoruz. Örnek olarak bakın şu an bu widget, sağ tarafta bir widget var. İşte kategoriler, arama bilmem ne. Yani sidebar dediğimiz, kenar çubuğu dediğimiz widget'te yaptım. Bakın burada iki tane form var. Teklif al, teklif ver diye iki tane form çalışıyor aslında. Bakın bu bir başka bir form. Bu da bizim az önce gösterdiğim formun aynısı aslında. Bakın bu da aynısı. Bir de blog yazısının içinde var. Hemen ona da bakalım. Blog yazısının içerisinde de kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. İşte kısa kod olmasının güzel yanı bunlar arkadaşlar. Teklif al dediğinizde gene form açılacak bu şekilde. Böyle bu şekilde açılıyor. Güzel yani, ücretsiz işinizi görür mü? Bence gayet iyi görür. Yapmak istediğiniz şeyleri gösterebilir. İlla WooCommerce, tabii ki WooCommerce tabanlı çalışıyor ama eklentiyi kurduğunuzda kontak formda olduktan sonra kısa kodu normal statik, dinamik değil de statik bir sayfa yaptınız. Orada ürünler var. Böyle ürün sergiliyorsunuz. Onların altlarına, resimlerin altlarına, içeriklerin altına falan kısa kodu koyup teklif isteyebilirsiniz. Alabilirsiniz böyle bir şekilde. Uyarımızı yapalım. Ondan sonra da eklentinin kurulumuna geçelim. Eklentimizin kurulumuna geçebiliriz. Bu test e-ticaret sayfamız. Hemen kontrol paneline geçelim. Eklentiler kısmına geliyorum. Yeni eklenti ekle diyorum. Eklenti arama kısmına eklentimizin ismini yazıyoruz. Eklentimizi buluyoruz. Kuracağımız eklenti bu arkadaşlar. Bakın bir gün önce 16 5 yıldız almış. 5000 üstünde etkin kurulumu var. Eklentiyi kuracağım ve etkinleştireceğim. Eklenti kuruldu ve etkinleştirildi. Eklentinin ayarlar kısmına geliyor. Buradan zaten 1, 2, 3, 4 tane buton var. Menü var aslında. Bunları ayarlıyoruz. Şimdi eklentinin tabii ki Türkçe'ye çevrilmiş dil dosyası var. Onun kurulumuna geçelim. WordPress kontrol panelindeyiz. Loco Translate'i hemen sol tarafta bulalım.
Geldik eklentiler kısmına geliyorum. Son değiştirilme tarihine şöyle iki defa zaten bakın bir de şöyle, hatta pardon bir kereymiş. Bastığınızda kurduğumuz eklenti hemen direkt kafada geliyor zaten. En başta çıkıyor. Kalıp oluştur diyoruz ilk önce. Bir kalıbı bir oluştursun. Dil dosyasının kalıbını oluşturdu. Şimdi bende hazır olduğu için direkt olarak PO yükle diyorum. Logo klasöründe, yani logo klasör yolunda çeviriyi yapmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sistem klasörünü alıyorum. Sistem klasörü de budur. Bu da geliştiricinin klasörü. Geliştiricinin klasöründe biliyorsunuz eklenti güncellendiğinde sistemde de bu yaşayabiliyoruz bunu gerçi zaman zaman ama geliştiricinin klasöründe koyduğunuz zaman, yani yolu orayı seçerseniz güncellemelerde ya da eklentiyi işte sildiğinizde dil dosyasını da kaybedersiniz arkadaşlar. Onu da silersiniz. Onu da söyleyeyim şimdiden. En güvenilir logodur ama bazı eklentiler ne yazık ki logo klasör yolu üzerinden de çeviri yapamıyor. O yüzden ben denedim, test ettim. Şu an sistem üzerinde çalışıyor. Hemen PO dosyasını alıyorum ve yüklüyorum. Çeviri dosyamız yüklendi. Şöyle bir eşitle diyelim. Zaten çok fazla bir şey yok. 72 dizge diyor zaten. Gördüğünüz gibi çevrildi. Şimdi eklentiye hemen bir bakalım. Çevrilmiş mi, çevrilmemiş mi? Ona göre de artık bir ayarlarına geçelim. Evet. Eklenti çevrilmiş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Türkçe. Şimdi eklenti ayarlarına geçebiliriz. Eklenti ayarlarına geçmeden önce arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi Contact Form 7 eklentisiyle birlikte çalışır arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki bu kurulum yaptım ama Contact Form 7 kurulumunu zaten yapmayacağım. Sitede şu an kurulu zaten. Eğer kurulu değilse de Contact Form kurmadıysanız, yani bir form kullanmadıysanız Contact Form kurulumunu da aynı az önce eklenti nasıl kuruluyorsa onun gibi yapıyorsunuz. Yani WordPress kütüphanesinden Contact Form 7'yi aratıyorsunuz, buluyorsunuz ve kurulumunu yapıyorsunuz. Zaten e-posta ayarları falan öyle çok ahım şahım bir ayarı falan da yok. Onları da zaten görürsünüz zaten şu an yapacağımız işlemlerde. O da şimdi varsayılan olarak kurulu olarak düşünüyorum ben. Şimdi bir tane zaten Contact Form'da bir form kullanıyorum. Yani normal standart işte kurulumla gelen, onu işte Türkçeleştirdik falan. İletişim formu 1 diye geçen bir form var. Şimdi ben bunu farklı formlarda bir tane daha farklı form oluşturacağız zaten. Özelleştireceğiz onu da. Hemen ayarlardan başlayalım. Şimdi form ayarları işte burada seçeceksiniz. Hangi formu kullanmasını istiyorsanız standart olarak WooCommerce ürünlerinde özelleştirdiğiniz bir form olabilir. Bunu mesela kullanmak istiyorsunuz. O formu seçeceksiniz. Contact Form 7'nin komut dosyalarını zorla yükleme demiş. İşte açılır formu gönderirken sorun yaşıyorsanız falan demiş. İşte sorun yaşarsanız bunu işaretleyin. Oradan devam edelim. WooCommerce ayarları. Şimdi tek ürün sayfasında fiyat teklifi düğmesini göster. Ürün içerisinde, yani ana sayfadan ürün içerisine girdiğinizde arkadaşlar orada gösterilmesini istiyorsanız bunu seçeceksiniz. Ürünler döngüsü demiş. Yani varyasyonlu ürünlerde göstermek istiyorsanız bunu da seçebilirsiniz. Düğme konumu sepetten önce ya da sepetten sonra. Şunun için düğmeyi göster. İşte sadece tüm ürünler, sadece stokta olmayan ürünler için bunu kullanmak da mantıklı aslında. Yani stokta olmayan ürünlere teklif, ama zaten teklif verirse de ona göre ürün belki getirirsiniz ya da ona göre ürün yaparsınız, bilmiyorum. O da olabilir. Sadece öne çıkan ürünler. Yani burada aslında iki tane, üç tane seçenek oluyor değil mi? Tabii.
Tüm ürünlerde gösterme var. Sadece stokta olmayan ürünleri göster. Orada hani teklif verilsin ya da sadece öne çıkan ürünlerde diye 3 tane seçenek olabiliyor. Ama belirli başlığı mesela hani 100 tane ürününüz var ama 10 tanesinde teklif, o biraz yok. Yani öyle bir şey yok. Onu yapamıyorsun ücretli sürümde. Misafir için alıntı düğmesini göster demiş. Misafir derken siteye kayıtlı olmayanlara da bu düğme buton gösterilsin mi? Bu artık size kalmış bir şey. Gösterilsin mi? Bence gösterilsin. Yani gösterilmemesi daha iyi bence. En azından kayıt olsun yani. Ya da işte ne bileyim yani o sizde kalmış. Formdaki <laughs> ürün bilgileri demiş. Gizle ya da göster. Ürün bilgileri gösterebilir veya gizlenebilir. Şimdi bunu göster seçtiğinizde dediğim gibi hangi üründen size teklif verildiğinin başlığını, yani ürün başlığını size gelir arkadaşlar, görürsünüz. O yüzden bunu göster olarak seçiyorum ben ve kaydediyorum. Ama yani videonun başına söylediğim gibi WooCommerce, şimdi WooCommerce E-Ticaret altyapısını kullanıyorsanız tamam. Kullanmıyorsunuz ama gene bir statik sayfanız var. Yani sabit bir sayfanız var. Orada 3 tane 5 tane el yapımı ürün satıyorsunuz. İlla hani WooCommerce kullanacaksınız diye bir şey yok. Ne bileyim telefonla ödeme alıyorsunuzdur, odur budur. Yani WooCommerce'in tabii ki bir sürü özelliği var ama hani ödeme yolu en basitinden ödeme yollarından bakarsanız illa olacak diye bir şey yok. Bu eklentiyi kurup gene Contact Form'la birlikte sonuçta kendisi Contact Form 7 ile birlikte ortak çalıştığı için onun formlarını kullanıyor. O yüzden yani illa kuracaksınız diye bir şey de yok yani WooCommerce. Buton ayarları demiş. Burada buton ayarları işte alıntı düğmesi metni. Teklif talebi olabilir. İşte ne olabilir? Yani teklif talebi olur, teklif al olabilir, teklif ver olabilir. Ne bileyim neyse. Oradan renkleri değiştirebilirsiniz. Buton boyutları. Açılır pencereye bakalım. Form stilini etkinleştir demiş. Tamam. Form stilini etkinleştirsin. Dışarıdan tıklandığında açılır pencereyi kapat. Yani normalde form açıldığı zaman sağ üst köşede bir çarpı işareti var. Oradan kapatılır. Ya da formun dışında bir alana tıkladığınızda gene kapatırsınız. Pop-up genişliği 500 piksel. Bunu ayarlarsınız. Sayfanıza göre de ayarlayın. Ayarları bu kadar aslında. Yani öyle bir şey yok ayarında yapılacak. Şimdi hemen ne yapalım? Contact Form 7'ye geçelim arkadaşlar. Contact Form 7'de formlarımızı oluşturalım. WordPress kontrol panelindeyiz. Hemen şimdi Contact Form 7'ye geçelim. Normalde zaten bir tane varsayılan olarak bir form var. Hem onu kullanalım hem de yeni bir tane form ekleyelim. İletişim kısmına geldim. İletişim formları sekmesine girelim. Şimdi bir tane iletişim formumuz var. İletişim formu 1. Hatta eklentinin ayarlarında başlangıçta gördük orada seçili olarak. İçine bir bakalım aslında ne var ne yok diye. Hem de görmüş oluruz. Ondan sonra bir tane yeni bir form. Zaten kullanıyorsanız bunlara aşinasınız, biliyorsunuzdur zaten. Form kurduğunuzda neler yaptığınızı biliyorsunuzdur. Hiç kullanmayanlar için en azından bir gösterelim nasıl olduğunu. Bu şekilde standart sabit bir form. Post, size gelen e-postada işte nelerin olması. Ben bunu açtım gerçi de hani otomatik cevap versin diye gönderilen e-postaya. Lokalde çalıştığım için tabii ki böyle bir sıkıntı çıkarıyor. Normalde geri cevap yani auto reply dediğimiz otomatik cevaplamalarda güvenlik önemli çünkü. O yüzden lokalde böyle bir hata veriyor ama çalışıyor tabii ki, test ettim, çalışıyor. Onda bir sıkıntı yok. Mesajlar zaten Türkçeleşti falan. Şimdi böyle bir form, bu normal Standart bir form. Tekrar iletişim formlarına geliyorum. Yeni bir tane form oluşturalım. Yeni ekle diyorum. Oraya formun başlığı teklif ver dedim. Şimdi şunları bir kaldıralım. Bizim kendimizin yapay zekada oluşturduğum formu. Kodlarını buraya alalım şimdi. Bakın şu kod. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Burası önemli. Burası önemli. Burası çok önemli. Bu kod önemli. Onu anlatacağım zaten. Artı ne var? Fiyat var. Kodun geri kalanını eklememişim arkadaşlar. Şimdi <laughs> onu ekledim, düzelttim. Teklif gönder. Okey. Şimdi bu form alanı. Bunu bir kaydedelim. Teklif ver dedik. Şimdi bu kısmı yaptık. Evet. Posta kısmına geçelim. Posta kısmı. Şimdi şurayı bir değiştirelim. Bakın zaten bunların eksik olduğunu siyah harfliyse, yani siyah böyle yazılı gözüküyorsa bunlar eksik diyor size. Şimdi onu da hemen ayarlayalım. Şöyle şunları kaldırıyorum. Oluşturduğumuz formun kodlarına göre, kısa kodlarına göre, yani şu kodlara göre onların da burada olması lazım. Hemen bunu da bir kaydedelim. Ne diyor? Söz kutusu, söz dilimi kullanılır alanında geçersiz e-posta mı? Mail olarak geçiyor. Şunu hemen e-mail olarak bakın. E-posta e-mail olarak düzeltelim. Kaydedelim. Bakalım yine veriyor mu hata? Vermiyor. Bakın ürün hizmet kısa kodu. Bunu nereden bulduk diyeceksin. Geliştiricinin kısa kod, yani destek sayfası var. Dokümanların olduğu bir sayfa. Bakın burada zaten short code, bunu kullanacağız zaten. Short code normalde standart olan bu varsayılan. İletişim formlarında, yani göstermek istediğiniz iletişim formu varsa, yani onu göstereceğiz sonuçta. Bakın burada hemen önemli olan kısım bu. İletişim formunun ID numarası. Bu eklenecek kısa koda. Böylece gösterebileceğiz. Yani istediğimiz iletişim formunu gösterebileceğiz. Ayrıca bir de yazılarda ya da widget'te kullanacağımız teklif ver text şeklinde. Bunda standart sabit olan eklentide seçtiğimiz formu göstermeye yarayan. Ama diğerinde mesela ID numaralarını farklı farklı formlarda gösterebiliriz. Bu şöyle bir şey var. Şöyle bir özelleştirme olabilir. Tamam, standart zaten WooCommerce ürünlerinde bir tane gösterebiliyoruz ama başka sayfalarda, blog sayfalarında yazılarınız olabilir. İşte ne bileyim widget'te mesela farklı bir ürün için alan açarsınız. Orada farklı bir form gösterebilirsiniz. Böyle imkanlarınız da var aslında. Sayfayı zaten çok kullanacaksınız. Biz de kullanacağız zaten. Şimdi formu oluşturduk. Tamam mı? Burası tamam. Kaydet diyorum. Teklif ver dedik. Şimdi ID numarası önemli zaten. Burası önemli. Şu kısım önemli arkadaşlar. Bakın şu. Şunu da bir türlü öğrenemedim arkadaşlar. Nasıl bayağı şöyle şu alan var ya bakın. İletişim formları. Tamam. Şimdi formumuzu oluşturduk. Bakın şu alan, yani ID numaralı olan alan Bizim için önemli. Bunu bir kaydedelim. Kaydedelim de. Gerçi şimdi ilk önce şeyi yazmamız lazım. Kısa kodu. Teklif ver. Şimdi bunu WooCommerce'te eklenti, WooCommerce diyorum. WooCommerce'teki göstermek için sayfalarda önce bir eklentide seçelim. Eklentiyi bir açalım. Teklif ver. Bakın. Zaten otomatikman seçmiş yani. En son yapılan formu seçiyor büyük ihtimalle. Tamam. Teklif ver butonu seçilmiş. Sayfaya gidelim. Ana sayfaya gidelim. Ana sayfada şimdi bir bakalım, test edelim. Ana sayfadayız. Bir tane ürüne gelelim. Teklif talebi. İletişim formunda teklif ver diye geçmiştik biz. Teklif talebi. Bakalım şimdi. Teklif talebi dedik. Pardon. Eklentide zaten teklif talebi yazıyordu. Evet. Bakın form çıkıyor. Gördüğünüz gibi form çıkıyor. Önemli olan dediğim ya bakın ürün hizmet adı. Yani ürünün ismi, başlığı. Çünkü bu ürün üzerinden size teklif veriliyor. Bu önemli. Bunu mesela e-postayla şimdi onun testini yapacağız zaten de. Buradan gönderdiğiniz zaman e-postada bu size gelmesi lazım. Görmeniz lazım hangi üründen olduğunu. Tamam, bu form çalışıyor arkadaşlar. Ürün sayfasında bakın direkt olarak çalıştı. Şimdi ana sayfada hemen şöyle ana sayfaya bir daha dönelim. Böyle tekli ürün yok muymuş ya? Hep varyasyonlu ürün mü var bizde, ne var? Gerçi burada butonlar olmadığı için ben de göstermiyor tabii ki. Sepete ekle butonu falan yok. Aynen. O yüzden bende göstermiyor. Yani şuradaki gibi bakın sepete ekle falan kısımları olmadığı için göstermedi. Gerçi ayarlarına bir bakalım olmazsa gene. WooCommerce ayarları, ürünler döngüsü, bunu seçelim. Sepetten önce, sepetten sonra tüm ürünlerde. Tamam. Bir daha bir kaydedelim. Buton ayarlarında tamam, teklif talebi öyle geçiyormuş. Doğru. Sayfayı bir daha bir yenileyelim hatta. Evet. Benim temadan dolayı kaynaklanan bir şey bu. Yani benim temada göstermiyor ana sayfada. Ama ürün sayfasında gösteriyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir varyasyonlu bir ürüne girelim bakalım. Teklif talebi var. Şöyle bir de bakalım. Evet, aynen. Şöyle bir teklif talebi oluşturalım. Tabii teklif talebinin varyasyonlu seçilen kısımlarını göstermiyor. Büyük bir ihtimalle o zaten ücretli sürümünde var. Yalnızca ana standart olarak teklif. Buraya artık açıklamalarda yazılması lazım ya da sizin sormanız lazım. İşte bu hangi ürün, işte altın rengi large beden demişiz. Mesela bu şekilde geri dönüş yapmanız lazım. Öteki türlü yalnızca ürünün ana ürün ismi üzerinden gidiyor. Tamamdır. Widget yapalım bir de arkadaşlar. Widget oluşturalım. Gerçi widget bunun blog sayfası var mı? Var. Bakalım sayfanın artık o kadar çok sayfa, yani internet sayfası, WordPress sayfası kuruyorum ki hangi sitede ne var ne yok artık. Neyse, son yazı ara bilmem ne falan ama var. Widget nasıl oluşturacağız? Şimdi bu açık kalsın zaten. Şuradan gidelim. Görünüme geliyorum. Bileşenler, hemen bileşenlerden, yani widget dediğimiz bileşenler. Sidebar 1 blok demiş. Arama var mı? Tamam, arama. Büyük bir ihtimalle bu bloktur zaten. Kenarlık 2. Metin. Evet. Hemen bir metin aldık. Buraya başla şunu yapalım. İçeriye de içerik yazısı olarak da şunu yapıştıralım. Tamam. Şimdi kısa kodu nasıl yapacağız? Nasıl ekleyeceğiz? Kısa kodumuz neydi? Kullanacağımız, bakın şu kısa kod. Yalnızca ID, yani hangi formu kullanmak istiyorsak, mesela birden fazla form oluşturdunuz. 3 tane 5 tane neyse artık oluşturdunuz. Onun ID numarasını, ID dediğimde işte neydi? Nereye bakıyorduk arkadaşlar? Bakın Contact form, iletişim formu bu şekilde ID numaramızı gösteriyor. Yani ID numaramız, bakın teklif ver ID numarası. Bu şekilde. Hemen şimdi şu kısa kodu bir yapalım. ID numaramız da şunu bir alalım. Şuraya yapıştıralım içine. Kaydet diyorum. Bu şekilde kaydettik. Hemen bir yenileyelim sayfayı. Evet. Toptan ürün teklif alın. Teklif talebi. Bakın widget alanı bu. Sidebar'dayız. Yani kenar bloğundayız. Teklif talebi formumuz geldi. Şimdi şey var bir de şu kısa kodu. Bakın şunun text dediği. Bunu aldım. Bunu da aynı şekilde altını yapıştırıyorum. Bakın bunda herhangi bir ID numarası falan yok. Buna da teklif ver dedim. Butonda gözükecek yazı. Kaydet diyorum. Sayfayı yenileyelim. Alt tarafta teklif ver diye geldi. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Neden ikisi de aynı çıkıyor arkadaşlar? Sonuçta teklif talebi iki butonda da aynı formun olması, eklentinin seçili olması. Şimdi eklentide farklı bir şey olsaydı ya da teklif talebini, yani şu baştakini şu formla değiştirirsem, bakın şimdi onu da test edelim. Standart iletişim formunu kullanalım. Kaydet diyorum. Kapatalım. Sayfayı yenileyelim. Şimdi teklif talebi ID'sini değiştirdik. Bakın iletişim, yani şu iletişim formu standart olan onu seçtim. Ona geldi. Yani teklif talebi, teklif verse eklentinin kullandığı ayarlarında kullandığı form arkadaşlar. Seçtiğimiz form. Onu seçiyoruz. Bakın ürünün hizmet alanı boş. Neden? Çünkü üründe değiliz. Güzel. Tamam. Bir de sayfaların içinde nasıl kullanılacak? Gene aynı şekilde kullanılacak arkadaşlar. Yani bu widget'te ne oluşturduysak şu kodlar varsa yine bu şekilde. Hemen bakın şunu da hemen onu da gösterelim. Geldik yazılara. Tüm yazılar. Şuradan bir tane yazının içine girelim. Bir tane blok açalım. Gözüksün. Kısa kod seçtim. Kısa kodumuzun tabii bir tanesini şunu kaldıralım. Bu olsun. Bir tane de buraya attık. Onu da bunu yapalım. Tamam. Kaydet diyorum. Bu şekilde. Eğer Elementor'la tabii çalışıyorsanız Elementor'da kısa kodu seçip gene aynı şekilde ekliyorsunuz. Tamam. Kaydedildi. Yazıyı görüntüle diyorum. Bakın teklif talebi geldi. Öteki de burada teklif ver. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Çalışıyor. Evet, formlar çalışıyor. Ürünlerin başlıkları dediğimiz o kısa kodu nereden buldum diyeceksiniz diye sorabilirsiniz tabii ki. Gene sayfada arkadaşlar bakın show product title in email demiş. Yani ürün başlığını gönderme, e-postada gönderme. Bakın aynısını biz de yaptık. Şu alanda gördüğünüz gibi şu kısa kodu biz de yaptık. Hemen iletişimler, iletişimimiz, iletişim, contact form. Contact formda oluşturduğunuz forma geldiğinizde bakın aynısı gördüğünüz gibi. Yani kafamızdan uydurduğumuz bir şey değil. Burada kendisi de zaten geliştirici de yazıyor zaten. Bakın bu da zaten kısa kodu. Ürünlerin hangi üründen hangi gönderildiğini, üründen e-posta teklif verildiğini, yani teklif istendiğini görmek için, ürün başlığını görmemiz için bu kodu da kullanmanız lazım. Contact formda oluşturacağınız formun içine eklemeniz lazım. Tabii ki artı mailde de eklemeniz lazım. Yani şu olayda. Yani buraya aldınız. Evet.
Posta kısmına da oluşturmanız lazım. Yani şurada da göstermeniz lazım arkadaşlar. Olay bu kadar. Şimdi bir de ne yapalım? Test yapalım. E-posta testi yapalım arkadaşlar. Bence ne yapalım? Önce bir mağazaya gidelim. Ana sayfamıza gidelim. Ana sayfa üzerinden bir ürün üzerinden e-posta gönderelim. Sonra da e-postamıza bir bakalım. Şimdi bir tane test olarak e-posta göndereceğimiz bir ürüne teklif verelim. Bir ürüne girdik. Şöyle bir ürüne girdik. Şunu seçtik. Teklif talebi diyorum. Teklifte bulunacağız. Otomatik olarak doldursun. Teklif gönder diyelim bakalım. Teklif gönder. Yani e-postayı gönderelim. Alt tarafta çünkü şu an e-postayı görüyorsunuz. Orada hemen otomatikman göreceğiz. Evet. Demo. Bakın geldi mi? Geldi. Görüyorsunuz değil mi? Havuzlar, bozukçalar bilmem ne. Ha, şu başlığı değiştirebiliriz. Aynen. Hatta başlığa şöyle bir şey olabilir. İşte internet sitesi, yani hangi siteden gönderilmiş. Buraya da konu başlığını ürün. Geliştiricinin o kısa kodunu buraya ekleyebiliriz aslında. Onu da hemen şöyle yapalım. Your subject dediği kısma şunu alalım. Bunu yapıştıralım hatta. Şöyle yapabiliriz. Ama velhasıl şöyle bir şey arkadaşlar. Yani e-postaya baktığınız zaman evet e-posta gönderiyor. E-postada işte ad, soyad, bakın ürün, işte mesaj filan, adet madet hepsi yazıyor yani. Kısacası çalışıyor mu? Çalışıyor. Onu göstermek istedim testimizde de. Başlığa da arkadaşlar bakın başlığı da değiştirdim. Direkt olarak ürün ismi neyse onu bu şekilde gelsin e-posta. Hatta diyorum karşılık otomatik auto reply kısmında kullanabilirsiniz ama onu internette SSL işte bağlantınızın falan olması lazım. SSL kullan. Zaten e-ticaret kullanıyorsanız SSL kullanıyorsunuzdur. Auto reply'yi de açabilir. İşte en azından gerçi formu gönderdiği mesaj gönderildi diyor. Direkt otomatik olarak da cevaplatabilirsiniz. Karşı tarafa hemen işte mesajınız, işte teklifiniz alındı. En kısa sürede size dönüş yapacağım. Kıldı tüydü. Yazıp göndertebilirsiniz. Kullanılır mı? Neden kullanılmasın? Bence ihtiyacınızı görüyorsa kullanılabilir. Ücretsiz sonuçta arkadaşlar yani. Daha fazla özelliklerini istiyorsanız da bakarsınız özelliğine artık uyarsa bakın siz hani bilirsiniz. Yani bu videoda herhangi bir reklam yok, işbirliği de yoktur arkadaşlar. Normalde <laughs> her videonun başında söylemem gerekiyor artık bunu çünkü biliyorsunuz. Yasal prosedürler, biz sonuçta hani bir ürün, markalı bir ürün falan değil. Biz bilgi paylaşıyoruz. Ürün paylaşmıyoruz. Ürün tanıtımı yapmıyoruz yani aslında. Tamamdır. Başka bu destek sayfasında herhangi bir şey var mı? Yok. Bakın eklenti ayarlarında neden açmam gerektiğini söylemiştim size. Açtık. Onu açtık. Çünkü eklenti ürünün başlığını göstersin. Yoksa açmazsanız göstermez. Kısacası bu eklenti işinize yarar mı? Evet, yani e-ticaret işiyle uğraşıyorsanız neden yaramasın? Yani şunu düşünün. Dediğim gibi dinamik ve statik, yani WooCommerce altyapısını kullanarak bir e-ticaret siteniz varsa burada bu şekilde gösterip toptan ürün mesela ya da işte özelleştirilmiş ne bileyim fiyatlar alabilirsiniz, teklifler alabilirsiniz. Farklı bir şey de yapılabilir mi? Yapılabilir. Neden yapılamasın bununla? Yani illa WooCommerce olarak değil, dediğim statik sayfada mesela, dinamik sayfada değil, statik sayfada da dediğim şekilde kullanılabilir. 3-5 tane ürününüz vardır. Fiyat koymazsınız. Şimdi WooCommerce'de otomatikman ücretsiz sürümünde fiyatları kaldıramadığımız için orada işte hani çok böyle hoş olmuyor aslında. Kaldırsak daha iyi olurdu ama en azından burada da şöyle bir şey olabilir. İnsanlar mesela toplam fiyat, yani bir tane fiyatı 100 tane alacağım der. Bana ona göre bir fiyat ver der. Hemen hızlıca iletişim kurabilirsiniz. Ücretsiz bir sürüm. Yani ücretsiz versiyonu, ücretsiz bir eklenti iş görür mü? Görür bence. Diğer tabii ki buna benzer eklentileri de incelemek lazım. Onun için bir şey de diyemiyorum. Hani diğerleri nasıl, artısı eksi. Bu incelediğimiz eklentinin özelliklerini gördük. Ayarlarını gördük. Türkçe dil dosyası var. Hemen hemen hepsi Türkçe zaten. Kolay, basit bir iletişim, contact form 7 bağlantılı. Yani deneyimlerinizi eğer kullanıyorsanız da, kullandıysanız da ya da farklı buna benzer eklenti kullandıysanız lütfen yorumlar kısmına, aşağıda yorumlar kısmına yazın. Deneyimlerinizi bizimle, benimle paylaşın arkadaşlar. Fikrimiz olsun, fikirlerimiz olsun. Beyin fırtınası yapalım. Buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Sabrınızdan dolayı öncelikle. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen bir beğeni. Ondan sonra takipte değilseniz de lütfen bakın, böyle her hafta hemen hemen yeni videolar, yeni inceleme videoları zaten yayınlıyorum. Kanalda 200'ü aştık herhalde. 200 videoyu geçtik. Bakabilirsiniz. Oynatma listelerimiz, işte WordPress, WooCommerce eklentileri, sektör videolarımız var tabii ki bir de. Onları da inceleyebilirsiniz. Son olarak bu tarafa daha önce çektiğim bir videoyu WooCommerce katalog modunda nasıl çalıştırırız? Bakın bu da ilginizi çekebilir arkadaşlar. Fiyat göstermeden yalnızca ürünlerinizi tanıtabileceğiniz bir katalog modu, katalog tarzında oluşturabilirsiniz. Bu eklentiyle ben tabii ki denemedim. Onda vaktim olmadığı için bir şey diyemiyorum ama orada bir denemek lazım. WooCommerce katalog modunu kullanıp bunu eklentiyle mesela nasıl olabilir? Çalışırsa bence çalışır mı? Çünkü o da sonuçta WooCommerce altyapısını kullanıyor. Katalog modu. Neden olmasın? O şekilde fiyatlar olmadan da bu şekilde teklif ver butonunu gösterilebilir mi? Bilemiyorum. Ben eğer denerseniz de yorumlara yazın bence. Yani fırsat olsa, ona da vakit olsaydı onu da denemek isterdim. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.